Arkadaşlar, Almanya'da Amerika vizesine başvurdum. Peki bunu neden yaptım? Çünkü verildiğinde 10 senelik veriliyor ve 10 sene sonra gittiğinizde tekrar onu yeniletebiliyorsunuz. Yani bir daha resmen sonsuza dek ben Amerika'ya girip çıkabilirim. Harika bir fırsat bence ve hazır Almanya'dayken bunu değerlendirmek istedim. Peki neden Almanya'dan başvurdum? Çünkü arkadaşlar, Türkiye'de randevu alanların randevusu 2026'da mı ne? Bazılarının 2027'de. Yani inanılır gibi değil. Asla randevu yok. Ve randevu bulan giden arkadaşlarım da en az 4-5 tane tanıyorum. Ve bunlar işi gücü olan insanlar. Bakın, yanlış anlaşılmasın. Hani boş beleş insanlar değil. İşi gücü, düzenli geliri olan insanlar. Türkiye'de Amerika vizesine başvurduğunda ret aldılar. Neden bilmiyorum. Kesinlikle bilmiyoruz. Bu sebeple dedim ki Almanya'dan başvurayım. Frankfurt'ta en yakın Frankfurt olduğu için Frankfurt konsolosluğuna gittim. Zaten 2-3 hafta içinde randevu vardı. Direkt seçebildim. Ve oraya o gün gittiğimde de ya bir saat falan sürdü sürmedi. Mülakatım 2 dakika sürdü. İşte neden gideceksin falan dedi. Ben de öyle dedim, gezeceğim falan. İyi dedi o zaman, hani enjoy your trip dedi ve artık Amerika vizem var. Yani gerçekten herhalde şey diye düşündüler. Bu kız tamam Almanya'ya gelmeyi başardıysa zaten Amerika'ya da gitsin diye düşünüyorlar herhalde, bilmiyorum.